Değerli dostlar, hepinize selam. Aranızda gıda mühendisi olduğumu bilen var mıydı? Yo yo yo, bu benim suçum. 7 yıldır Türkiye'deyim, yıllardır arkadaş olduğum, kendi meslektaşlarımın bile sen gıda mühendisi miydin diye şaşkınlıkla sordukları oldu. Burayı hızlı geçeceğim. Bazen fazla tevazu sebep olur buna. Bu benim hatam. Şimdi biraz gevezelik yapacağım. Mesleki bir konu seçme kararı aldım bu gevezelik için. Ve bu gevezeliği ara ara yapmaya çalışacağım ki yeni tanış olduğum kıymetli insanlara kendimi anlatmakla vakit kaybetmeyip onları daha çok dinleyebilme imkanı bulabileyim. Bir de insan öğrendiklerini birine güzelce anlatamıyorsa yeterince bilmiyor demektir. Efendim, sağlıklı beslenmenin en temel ve vazgeçilmez unsuru nedir? Sağlıklı ve güvenli gıdaların üretimi ve temini. Bu amaçla günümüzde üreticiler, işleyiciler, taşıyıcılar, toptan ve perakende satış kuruluşlarının dahil olduğu çeşitli gruplar, akademisyenler ve resmi makamlar tarafından çeşitli kontrol yöntemleri ve yaklaşımlar geliştirilmiştir. Eski yaklaşımlarda güvenli gıda üretiminin gerçekleştirilmesi için alınan önlemlerin genellikle son üründeki kontroller temelinde değerlendirildiğini görürüz. Son ürünlerde yapılan kontrol uygulamaları, ürünün son halinde mevcut hataları ve tehlikeleri göstermektedir. Günümüzde güvenli gıda üretimi için ham maddeler, katkılar, yardımcı diğer maddeler ve ambalaj malzemelerinin üretiminden başlayarak tedarikçilerin seçimi ve değerlendirilmesini, işletmeye kabulünü, üretim aşamalarını, son muhafaza ve sevkiyat dahil kontrol altında tutan bir yaklaşım gerekliydi. HACCP. Duymayan var mı? Sevgili gıda mühendisleri, tehlike analizleri ve kritik kontrol noktaları. İşte HACCP sistemi bu yaklaşımlardan birisidir. Çeşitli ülkelerin ilgili resmi organları ve ulusal standart kuruluşları, HACCP sistemine yönelik önemli düzenlemelere gitmişler ve standartlar yayınlamışlar. HACCP kavramının ortaya çıkışının 30 yıldan fazla bir geçmişe sahip olmasına ve kavramın uluslararası geçerliliğinin bulunmasına rağmen bu zaman zarfında HACCP sistemi için dünyaca kabul görecek ortak ve kapsamlı bir standart oluşturulamamış.
Gelelim gevezeliğimin sebebine. ISO 22000 Gıda Güvenliği Yönetim Sistemi'nin kurulması esnasında uygulanması gereken şartları tanımlayan ve belgelendirilmesi yapılan bir standart. Bunun yanında yayımlanmış olan kılavuz standartlar da vardır. Ve bunların tamamı ISO 22000 serisi olarak adlandırılmaktadır. ISO 22000 serisinde çok sayıda standart bulunmakla beraber bunlardan ISO TS 22004, ISO 22000'in uygulama rehberi niteliğindedir. ISO 22000 standardı, bazı kişilerce aktarıldığı gibi ISO 9001'in gıda sanayine yönelik uygulamalarını aktaran bir standart değildir. 9001 toplam kalitedir. 9001 detaylarını daha sonraya saklayacağım. Video çok uzun olmasın. ISO 22000, ISO 9001 ve 14001 ile uyumlu, entegre sistem kurma çalışması için de oldukça idealdir ve HACCP kavramını tamamen kapsayan bir gıda güvenliği standardıdır. ISO 22000 standardının temel yaklaşımı, tüketicinin gıda kaynaklı hastalıklara maruz kalmaması için geliştirilmiş, gıda zinciri içerisindeki tüm prosesleri, altyapı, personel ve ekipman gibi tüm etkileyenleriyle birlikte kontrol altında tutan önleyici bir sistemin işletmelerde uygulanmasıdır. Kuruluşlarda gıda güvenliği yönetim sistemi uygulamaları, üretim kontrolü, ürün kontrolü, ekipman kontrolü, bakım ve genel hijyen uygulamaları, personel ve ziyaretçi hijyeni, taşıma, depolama, ürün bilgisi, tedarikçi seçimi ve değerlendirilmesi, eğitim, iletişim ve benzeri konuları kapsamaktadır. Üründe proses yani süreç hatalarından kaynaklanabilen, tolere edilemeyecek risklerin odaklarını belirleyen, ürün kalitesini ve tüketici sağlığını güvenceye alan sistem temel hedeftir. Ürünün tasarımı, üretimi ve kalite kontrolde gıda güvenliği denetimleri, potansiyel tehlikeyi belirleyici ve çözümleyici rol oynar. Temelde ISO 22000 sadece gıda güvenliğini değil, duyusal ve besleyici kalitedeki artışı da sağlayıcı rol oynarken, endüstriyel üretimde, servis ve hizmet uygulamalarında da kalite güvencesinin temel ve vazgeçilmez bir parçasını oluşturmakta. Gıda güvenliği yönetim sisteminde üretim ve sonrasında herkese sorumluluk verilmekte ve daha çok katılımla iyi bir motivasyon hedeflenmektedir. Ayrıca kaynaklar daha etkin kullanılıp kayıplar azaltılarak verimlilik artırılmakta ve işletme toplam kalite sistemine doğru yönelebilmektedir.
Gıda endüstrisinde her birim kendi kontrolü altındayken gıda güvenliğini sağlayacak koşulları gerçekleştirmelidir. Ön gereksinim programları ISO 22000'in sağlam temellere oturmasını sağlayan programlardır. Geleneksel olarak GMP, GHP, GLP, GAP ve benzer diğer kavramlar çerçevesinde gerçekleştirilen bu koşullar ve uygulamaları günümüzde etkin HACCP planlarının hazırlanmasında ve uygulanmasında güvenilir gıda üretiminde ön gereksinim olarak kabul edilmektedir. Ön gereksinim programları güvenli gıda üretimindeki temel çevresel ve üretim koşullarının kontrol altına alınmasını sağlar. Bunlardan GMP, gıda mühendislerinin daha çok duyduğu bir ön gereksinim programıdır. ISO 22000 neymiş? Gıda Güvenliği Yönetim Sistemi. Faydaları nelerdir? Özetle, daha etkili ve dinamik gıda güvenliği tehlike kontrolü sağlar, gıda kaynaklı hastalıkların azaltılmasını sağlar, müşteri sadakati ve memnuniyetini artırır, ön gereksinim programlarının sistematik yönetimi ve kontrolünü sağlar, ürün geri dönüşü gibi hususları engellemeyi hedefler, böylece maliyette düşüş sağlar, gıda endüstrisi zincirinin tüm halkaları arasında iletişimin desteklenmesi ve organizasyonunu sağlar, kaynak optimizasyonu sağlar ve personel yeterliliğinde artış görülür. Çalışma ortamının iyileşmesine katkıda bulunacaktır. Dokümantasyonun iyileştirilmesi ve izlenmesinde kolaylık sağlayacaktır. Daha iyi bir planlama, resmi denetimlerde karşılaşılan sorunların en aza indirilmesini sağlayacaktır. Tarım Bakanlığı gibi. Çünkü kanunlara uyumluluğu gerektirir. Gıda güvenliğine gösterilen özenin müşterilere kanıtlanması ve pazar payının artırılmasına katkıda bulunur. Tedarikçi olarak yurt dışı pazarlarda diğer kuruluşlarla uyum ve dış pazarda daha etkin pazarlama sağlar. Zaten yurt dışına ihracat yapanlar da müşterileri tarafından istenecek minimum standart budur. Şunu da diyebilirim, ekonomik büyüme ve kalkınma için potansiyel artışı görülür. Peki ISO 22000 standardını kimler kullanabilir, kimler uygulayabilir? Özetle gıda zincirine doğrudan veya dolaylı biçimde dahil olan tüm kuruluşlar diyebiliriz. Çiftlikler, balıkçılar, süthaneler, et, balık ve gıda işletmeleri, ekmek, hububat, meşrubat, konserve, dondurulmuş gıda üreticileri, Restoranlar, ayaküstü büfeler, hızlı gıda zincirleri, hastaneler, oteller, gıda muhafaza ve dağıtım şirketleri, gıda işleme ekipmanlarını, gıda katkılarını, gıda ham maddelerini, ambalaj malzemelerini sağlayan firmalar ve sanırım sterilizasyon tesisleri de dahil. Neymiş? Gıda endüstrisinde yer alan ve bu endüstriyle uzak yakın teması bulunan her kurum ve kuruluşun ISO 22000 standardının taleplerini kısmen veya tamamen uygulaması gerekirmiş aslında. Yeni mezun arkadaşlarımın bana sıkça "Abi kapasite raporu nedir biz bunu bile bilmiyoruz" demeleri aslında bana bu 22.000 ile ilgili genel konuşmayı yapma fikri verdi. Arada da yapmak lazım zaten. Elektronik posta adresimi video açıklama kısmına yazdım canlarım. Abi eğitimi kimden alalım? Şu eğitimci hakkında bir fikrin var mı? Şu yer sence güvenilir mi abi? Nereden başlayalım abi? Vesaire vesaire. Yeni mezun arkadaşlarıma söylüyorum. Bana ücret bilgisi haricinde her şeyi sorabilirsiniz arkadaşlar. Şu an beni izleyen bir firma sahibi ise böyle bir sistem kurulumu da düşünüyorsa iletişime açığım efendim. Özverili danışmanlık yapan çok değerli meslektaşlarım var. Yeniden görüşünceye dek herkese selam ve saygılarımla. Hoş kalın. Sevgiyle kalın dostlar.